Bugün sizlerle beraber
Kardeşim Akif'le Zula çekeceğiz.
evet bakın bu arada şey yaptığım uygulamada X bilmem ne görürsünüz her neyse. Bir dakika ha.
Neyse girdi Zula.
Böyle ekran şuradan ayarlar kısmına girip kamera yapıyorsunuz.
Aa, ben atacağım değil mi size?
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bakın şunu bilenler varsa yorumlarda yazsın. Bu.
Güncellemeler gelmiş.
Ha, fotoğraf çekiyormuş. Tamam, sil. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Şarj az. Ben bunu birazdan şarja takacağım. Kaç?
17 mi?
Hı.
Nereden tuttum? Neyse şuradan bir silah kasasını açayım.
Şöyle kapatalım.
Bıçak kasasını.
Kapat lütfen. Mikrofon, mikrofon diyor.
Duvardan çıkan.
Tamam, mikrofonda kalsam.
Of, çok güzel bir silah ve bıçak geldi bak.
Abi bir dakika bir dakika. Arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Dur.
Neyse gözükmüyor.
Ben de kaydalayım da otur. Nerede kayıt? Ekran kaydı.
Arkadaşlar 2 dakika ben şarj alıp geliyorum. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar pardon, 2 saattir durdurup duruyormuş galiba. Arkadaşlar Akif'le maça girdik. Şu anda giriyoruz. Desert Eagle'a çok güzel desenler geldi. Şöyle arkadaşlar. Maça girince başlatırım ben videoyu diyecektim de girdi zaten neredeyse video.
Ya abi gavur oldum be.
Yani kaç takım oldum diyelim. Gavur demeyelim.
Yani.
Biz Müslümanız Allah'a şükür.
Gene oyunda gavur oldum. Ama çanta da güzel olmuş.
Gavur olmak değil. Müslümanız Allah'a şükür de oyunda karşı takım oldum. Ben hangi takım? Daha benimkisi oyunu bile girmiyor. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Girince açarım.
Bak benim attığım ses.
Arkadaşlar maça girmedi. Akif bu sefer Akif maçı başlatacak.
Tamam.
Başlaya bas.
Çanakkale geçeyim.
Ya of, gemiyi bayağıdır oynamıyoruz ama.
Bayağıdır ne? Bir kere şey oynadık. Baştan sona 20 kere oynamışım.
Ama gemi daha iyi. Gemide daha farklı.
Tamam be, tamam tamam kes kes.
Gemide daha çok kazanıyoruz çünkü. Geliyor. Geliyor, geliyor.
Takımı o ne lan?
Birbirimize dalacağımızı düşünmüşsündür.
Ya abi yine karşı takım oldum. Nasıl abi ama nasıl Türk olacağım biliyor musun? İlk önce karşı takımda oynayacağım, sonra Türk oynayacağım. Çıksın var ya.
oluyor?
Evet, bu girene kadar. Ha, girdi girdi, vallahi girdi. Aa, ben de karşı takımdanım. Evet arkadaşlar, ben çok güzel oynarım. Tabii kasılsa. Tamam, bu silahları seçiyorum.
Ya herkes sesini
Sis alayım. Şöyle. Heh, tamam, şimdi başladı maç. Geç geç. Sen hangisisin?
Ben hangi adam olduğumu.
Sen şu an tünelden mi gidiyorsun?
Hı hı.
Ha, o zaman gördüm ben seni be.
Gel sen de sana vereyim. Karakterin ismi karı mı? Bacı mı?
Yok ya, şey. David var ya.
Evet.
Çıkan olursa. Dur, eğil burada.
Dur bak ben buradan nişancıyla alacağım.
Hayır hayır, burada eğil. Çünkü buraları onların mekan olduğundan böyle anlayabiliyorlar belki ses diyeceğim de. Kendi takımından sanarlar.
Hı.
Şş, gel gel. Birisi doğdu, gelme sakın.
Çok güzel oynuyor.
Abi öldürdüm. Öldüm. Bir kişi öldürdüm, sonra öldüm.
Ramazan'da senin öldürdüğün kişinin intikamını aldım.
Uf, abi bak bunlar güzelmiş. E, tamam.
Kaç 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 kaç. Oh oğlum
Şarj az olduğundan çok da ses yok. Dur.
Biraz daha
Bak arkadaşlar, bir tane bomba var. Bir tane bombayla bombayı değiştirebiliyorsun.
Abi be.
Abi birisi mekanımızda. İkide bir kasıp duruyor, beni de şey yapıyor.
Zeynep nerede?
İyi de ben onu öldürdüydüm. Güzel. Geri dön. Aa, yukarıda. Geminin yukarında.
Tamam anlaşıldı.
Kasa kasa güldürüyor.
Burada da Zeynep bacı var.
Zeynep Bacı.
Neyse.
Nerede ki o?
Öldürdün mü sen Zeynep bacı? Neden ben?
Yukarıda birisi var mı? Tam yukarıda yok.
Gizli mekanlar falan oynuyor mu? Biliyor musun? Görmüyor. Bak Zeynep bacı var.
Abi ikide bir beni öldürüp duruyor şu Zeynep bacı. Zeyno bacı.
Zeynep bacıyı ben öldürüyorum ya.
Zeyno bacı. İki tane Zeyno bacı var o zaman. Aha buradan girmek. Abi ya. Tam da kısacak zamanı mı? Bir şey oldu.
Nişan.
Bu sinir tipi. Yani sinirlendim manasına diyor. Bu üzüldüm manasına diyor. Bu Ve çok sinirlendim. Şimdi yapılacak şey mi bu? Kulaklarımız sağır oluyor.
Abi
İspatladım ne? Tespit ettim. İspatladım ne alaka? Aha bak şurada birisi var. Abi nasıl gördü beni ya? Sıfır. Oho, beni 3 kere öldürmüş. Ben onu daha hiç öldürememişim. Bakayım yukarıya.
Bunlar benden güzel olacak.
Nerede bakalım? Nerede? Yuh, nerede sana? Bu ne şimdi? Allah aşkına nerede görünüyor? O daha güzel orada. Daha yeter artık. Hadi. Da şaşırdım. <laughs> Ya alttan sızacak. İlla alttan sızdıracağını sandınız ya. Şöyle dikkatli olun da arkamıza bakın. Yapmasınlar. Ne ara 35 olmuşlar. Aha çok iyiyiz. 30 böyle devam. Dur şuradan.
Burada bunlar 35, biz 31.
Nerede o? İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
3 kişi arda arda öldürdüm. İşte beni de vurdu bir tane.
Eyvah gittin. Gördüm gördüm, ben de oradaydım. Heh, onu vurdum ben.
Bak bu zengin olmuş geliyor ya, yanında da bir tane kel kafa var.
Bomba attı, bomba attı.
Bu adam beni çekti ya.
Canı birazcık az kalmış. Bir tane iki kere.
Abi bir tane göbeğinden sıkacağım şu adamı ya.
Yukarıda mı?
Evet dedim şu yukarıda. Al. İntikam. İntikam.
Kardeşim. Hı, kasma ya.
Allah Allah, hep kaçtı kaçtı.
Yine kasma.
İntikam.
Benim şarjım oldu. Geldi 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 geldi. Bir tane adam geliyor. Çabuk vur onu.
Olmaz.
Sen vurdun değil mi?
Şiş var bir tane.
Ben bombayı bir değiştireyim.
Onu şimdi vuracağım.
Yuh ne ara elli oldular ya.
Aa, iki kişi olmuş.
Abi bu nedir ya?
Aa.
Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti.
Maçı kaybettin.
Eğer sevdiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü annemin sohbeti başladı. O yüzden bitiriyorum. Güle güle. Dur, güle güle şöyle bir şey yazacağım. Hiç güzel yazamam ama. Kanalımıza abone olup videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Neyse ben bir daha atıyorum. Ne yapalım, ben başka oyunda bir yer
Tamam. Dur neydi? Şöyle. Abi ben buraya G yaptım. Nasıl böyle oldu? Sileceğim şimdi. G L
Aa bak Selçuklu askeriyim ben bu oyunda.
G
Atımı da alayım Selçuklu askerini.
Bu ne ya? Burayı çizgi yapamıyorum.
İnandın değil mi lan Fatih Selçuklu askeri olduğuma?
Ne alaka?
İnanmadın mı?
Şuradan rengi de belirttik.
Ya ben bu esnafları 10 kere kurtardım ya.
Oyut. Rengimiz bu olsun.
Allah Allah.
Ya da neyse üşendim, yapamam artık. Güle güle. Güle güle. Videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. <gasps>